Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü, kör oldum. Yıkadılar, aldılar, götürdüler. Babamdan unmazdım bunu. Kör oldum. Siz hiç hamama gittiniz mi? Ben gittim. Lambanın biri söndü, gözümün biri söndü. Kör oldum. Tepede bir gökyüzü vardı yuvarlak. Şöylelemesine maviydi. Kör oldum. Taşlara gelince, hamam taşlarına. Taşlar pırıl pırıldı. Ayna gibiydi taşlarda yüzümün yarısını gördüm. Bir şey gibi, bir şey gibi kötü. Yüzümden ummazdım bunu. Kör oldum. Siz hiç sabunluyken ağladınız mı?